Adam gibi, adam gibi tevhid ehli sen Müslüman, Edrafında kimse kalmaz, herkes seni terk eder inan, herkes seni terk eder inan. Bir olana kulluk ediyorsan, şirk koşmayıp tevhid ediyorsan, yalnız ondan medet istiyorsan, etrafında kimse kalmaz, yalnız başına kalırsın. Doğru isen yalancı sayarlar, toplumda seni dışlarlar. Öyle demedi mi Peygamberimiz? Öyle söylemedi mi önderimiz? Söylemedi mi Peygamberimiz? Adam gibi adam Müslümansan, kimse seni kimse sevmez. Bir de bu yetmezmiş gibi sana Vahhabi derler, sana Vahhabi derler. Kur'an sünnete davet ediyorsan, bir olana kulluk edin diyorsan, yalnız ona çağırıyorsan, kimse sevmez seni Müslüman, kimse sevmez seni Müslüman. Her ne olursa olsun sakın ha üzülme. Bir olan Rabbini tevhid et, ona güven, ona sığın, sakın ha üzülme. Sakın Rabbine şirk koşma, İbrahim Aleyhisselam gibi tek başına kalsan da, sakın ha sakın Rabbine ortak koşma. Tek başına olsan da, tek başına olsan da. Unutma İbrahim tek başına ümmetti, müşriklerden asla değildi. Rabbini birledi, tevhid etti. Sakın ha unutma, sakın ha unutma.
Tek başına kalsan da sen cemaatsin, ümmetsin. Yeter ki Rabbini tevhid et, yeter ki ona kulluk et. Ey Müslüman, sakın ha sakın üzülme, bir olan Rabbine güven, onu tevhid et, ona dayan. Sakın ha üzülme, üzülme ey Müslüman. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah kardeşler. Çok soğuk bir havada hayırlısıyla yine bir ilahi isteği oldu. Bir ilahi yapalım dedik. Gerçek adam gibi adam olan tevhid ehliysen etrafında kimse kalmaz. Bunun böyle olacağını zaten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. İslam garip başladığını garip olacak diyor. Fetübalil gurabe, ne mutlu gariplere diyor. O bu tevhid davasını, şanlı davayı anlatmaya başladığında etrafında biliyorsunuz Ebu Bekir radıyallahu anh'tan başka kimse kalmadı. Yine böyle olacağını söylüyor. Gerçekten de öyle. Doğru söyleyenler yalancı sayılacak, yalan söyleyenler doğru sayılacak diyor ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Gene öyle kardeşler. Kimse kalmaz diyor etrafınızda. Kimse kalmıyor. Bakın her şehirde gerçek tevhid Kur'an ehli 1, 2, 3 kişi çok az. Koskoca Türkiye'de 100 kişi yok kardeşler. Ya tevhid ehli olduğunu iddia eden ya harici ya mürciye ya alimci oncu buncu. Gerçek adam gibi adam olan tevhid ehli Müslümanlar her şehirde 1-2 kişi ancak işte gerçekten de öyle ama ne mutlu gariplere. İbrahim Aleyhisselam tek başına ümmetti diyor Allah Azze ve Celle, müşriklerden değildi. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de, yine sahabede İbn Mesud radıyallahu anh aynı şekilde kardeşler, tek başına kalsan da, açlıktan karnına taş bağlasan da, bir ağaç kökü dişlemek zorunda kalsan da, kitap sünnet üzere, tevhid üzere olduğu müddetçe kişinin cemaat olduğunu, ümmet olduğunu bize kardeşler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve o güzel sahabe İbn Mesud radıyallahu anh bildiriyor. Onun için ümitsizliğe kapılmaya hiç gerek yok. Ümitsiz olmaya gerek yok, üzülmeye gerek yok. Herkes bizi dışlasa da Rabbimiz bizi dışlamasın, o bize yeter. Kulas biyallah, de ki Allah bana yeter de. Kulüllahi sümme zerhum, Allah da ötesini bırak ey güzel kardeşim, sakın üzülme. Bu ilahi isteyen kardeşimiz tek başına kalmış. Bütün herkes terk etmiş. Tevhid ehli olunca ondan böyle bir ilahi istedi. Biz de içimizden gönlümüzden geldiği gibi böyle bir ilahi yaptık hayırlısıyla. Çok soğuk bir hava var kardeşler. Bayağı bir çok soğuk. Bu soğuk havada hayırlısıyla de ilahimizi de yapalım dedik yolda yürürken. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.